Ne oluyor Haluk?
Bunlar savaşı kaçıracaklar.
Of.
Abi.
Sen karışma. Gelmiyorsun. Geliyorum. Gelmiyorsun. İn aşağı, in aşağı, in.
Geliyorum. İnmiyorum. Güneş'le konuştum. Her şeyi anlattı bana. İyi görünmüyorsun. Senle geliyorum.
Arabada böyle konuşmamıştık. Ben doktor olacaktım.
Sen adamın sağlığından edersin.
Tekerlekli sandalyedeki biriyle böyle konuşmaya utanmıyor musun? Hastaya hiç saygı kalmamış.
Şimdi bu halinle bir de beyaz önlük giysen doktorlar da sıraya girecek. Sonra al başına bela.
<laughs> Bayılırım iltifata, hiç kaçırmam. Sağ ol Ali'ciğim. O senin mavi mavi bakan gözlerinin güzelliği. Kızaran yanaklarını ısıracağım şimdi olacak.
Abi sana rica ediyorum bu işi sakin sakin çözelim.
Efendim?
Savaş odasında mı onu kaçıracaklar?
Haluk Bey, böyle bir şey mümkün değil. Savaş Bey gözetim altında. Siz rahat olun. Hemen tekrar kontrol ettiririz. Haluk Bey, ben sizi tekrar arayacağım.
Hadi arkadaşlar hadi. Bu taraftan hadi. Tarihi alt kattan başlasın. Hadi arkadaşlar çabuk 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 çabuk. Böyle böyle. Hadi arkadaşlar. Hadi hadi. Çabuk. Hadi hadi bu taraftan bu taraftan.
Selin, hadi sen hastaneyi mi yaktın? Ya hadi hadi acelemiz var, hadi kalk. Ya Selin kalksana. Bu oda.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.